Kafkas dansı yönelim.
Düştüm be Reyhan.
Hocam oluyor mu?
Dişisine kur yapan maymun.
Dişisine kur yapan maymun.
Nasıl? Pembe sever misin?
Başım ağrıyor.
Evlilik teklifi.
Ne, ne oldu ki aşkım sen beni böyle çağırdın ne oldu ki?
Vallahi benimle evlenir misin?
Pazarda sütyenci.
Yalnız ben dolgulu sevmiyorum. 80 B benimki.
Abla bak.
Bana fincan ya değil de kase kapatmışlar da kendisine.
Her bir boku da biliyor.
Nasıl eğleniyorlar görüyor musun? Tabii. Yardım eder misin?
Fitil kullanmayı öğreten eczacı.